Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdiki videomuz bir önceki videomuzun devamı niteliğinde. Bir önceki videomuzda da bir hard diskimizin nasıl Windows kurulduktan sonra, işletim sistemi kurulduktan sonra nasıl bölümleneceği konusundaydı. Şimdi tekrar o bölümlenen alanın tekrar eski haline getirilmesi konusunda küçük bir video çekiyorum. Öncelikle bilgisayarım ikonuna sağ tıklayıp yönet dedikten sonra depolama alana çift tıklıyoruz. Disk yönetimine çift tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra önümüze bakın fırından sağlam, fırından yeni çıktı bölümü hard diskimiz hazırlamıştık hatırlıyorsanız. Tekrar bunu öncelikle sağ tıklayıp nasıl eski haline getireceğimiz konusunda. Şimdi üzerine sağ tıklayıp birimi sil diyoruz. Sil dedikten sonra önümüze çıkan uyarı metnini okuyup evet diyoruz. Evet dedikten sonra şu anda ayrılmamış bir 10 GB'lık bir alanımız var. Şu anda bakın hard diskimiz bölümü silindi. Fakat bunu eğer biz C'ye ayırdığımız bölüme bağlamazsak 10 GB'lık bir bölüm hard diskimizden kaybolmuş olarak görünecek. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Bakın C'nin üzerine, çünkü C'den ayırmıştık onu. C'nin üzerine sağ tıklayıp birimi genişlet diyoruz. Bir önceki dersimizde birimi küçült diyorduk. Şimdi birimi genişlet diyoruz. Birimi genişlet dedikten sonra ileri diyoruz ve bakın şu anda 10 GB'lık bir bölüm otomatik olarak geldi ve şu anda ileri diyorum. İleri dedikten sonra son dedikten sonra bakın 10 GB'lık alanımız C'ye bağlanmış bulunmakta. Ve şu anda hard diskin bölümü eski haline geldi. C'de, D'de, E'de bakın boyutu da büyümüş oldu. Video seyrettiğinizden dolayı teşekkür ediyorum.